Bilançosu burada gözükmekte zaten. Ayrıca bakiye kısımları da en alta aktardık yine. Bunun dışında da son 6 ayın cirosu da burada.
Son 6 ayın cirosu bu mu? Vay be. Olmuş, güzel olmuş.
Çık sen. Ne yaptığını sanıyorsun?
Neye benziyor lan? Müdür beyle hesaplara bakıyorum.
Yıllarca şirkete uğramayıp keyfine baktın. Şimdi kalkıp gelip burada hesapları kontrol edemezsin. Böyle bir hakkın yok.
Yiğit. Senin bu şirkette ne kadar hakkın varsa benim de o kadar var. Batırmana seyirci kalamazdım. Baba yadigarı sonuçta.
Ya sen babanın mezarının nerede olduğunu bilmiyorsun. Ne yadigarından bahsediyorsun? Zaten şirketin bu halde olmasının sebebi de o. Ben enkaz devraldım.
Vay be. Ne kadar enteresan ya. Hep aynı Yiğit ya. Kendini kahraman zanneden bir kurban. Hep suçlu başkaları. Ya bir insan hiç mi değişmez? Yani hiç mi öğrenmez ya? Dokunduğun her şeyi mahvediyorsun oğlum sen. O kızı da mahvettin. Pis bir herifsin oğlum sen.
İnsan gibi evine geldim. Seninle sırrımı paylaştım. Şimdi kalkmışsın o sırla bana laf sokuyorsun. Neyse ödeştik.
Ben yorgunum biraz. Yatacağım hemen.
Bu saatte daha yemek bile yemedin.
İşte aç değilim, yorgunum sadece.
Ama ben açım.
Neslihan, son zamanlarda hep yorgunsun. Bir doktora mı görünsen acaba?
Ben mi?
Hı.
Selim güldürme beni Allah aşkına ya. Nerede senin laptopun? Hı? Bak ne diyeceğim. Sen aşağı oyuncağının yanına in. Orada seni oyalayacak bir şeyler bulursun.